Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi sizlerle birlikte meyve e, hız yeme kapışması yapacağız. Yeni bir içerik galiba arkadaşlar. Biz çıkartıyoruz yani e, komple bizim düşüncemiz. Bir önceki arkadaşlar yaptık bir tane daha ama kardeşlerim sağ olsun bozdular.
Aynen.
Evet arkadaşlar meyvelerimizi gösterelim. Ya arkadaşlar muz vardı. Muzu artık devre dışı bıraktık. Muzun yerine domates koyduk. Ee, aynen.
Domates daha zor ama. Daha zor arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar hıyarımız var. Biraz şey kesmiş zamanımız almasın diye. Mandalinamız var. Elmamız var. Bir de arkadaşlar domatesimiz var.
Domates beni çok zorlayacak.
Oh, ben en çok kararlı olduğum var ya arkadaşlar. Domates ve mandalina.
Ben mandalina şey.
Başlayalım mı?
Tamam başla.
Bu arada arkadaşlar yeni tripodumuzu da çekiyoruz. Ve yeni kulaklığımız arkadaşlar.
Aynen.
Ee, sesimizi artık daha iyi, görüntümüzü çok daha iyi e, göstereceğiz. Hemen başlayalım istiyorsan.
Evet arkadaşlar.
Hangisiyle başlayalım? Hıyarla başlayalım.
Tamam.
Hıyar. Türkmenistan'da falan arkadaşlar buna hıyar deniliyor bildiğiniz. Bir. Hatta sen başlat.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Böyle kalsın.
Bu arada arkadaşlar yakında Guinness Dünya Rekorlar kitabında e, şey yapacağız arkadaşlar. Denemeler yapacağız. Benim iddialı olduğum bir tane var ama söylemeyeceğim. Bitti. Bitti, ben kazandım. bir sıfır. Kardeşlerim de arkadan bağırıyor falan. <laughs> Evet, mahvetmişler. Bravo. Sence hangisiyle devam edelim? Elma mı? Başlayalım mı?
Benim ağzımda güzel bitmedi.
Bu arada ısırmadım. Tadına bakayım. Bu arada arkadaşlar kabuğuyla yiyeceğiz. Daha vitaminli. Hadi bitir. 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 Bir.
Bir, iki.
Ya.
<laughs> Çok rahat.
Yumuşacık.
Domatese.
Bu arada. Alacağım.
Bu arkadaşlar dişlerim var. Çok sert şeyleri yemiyorum. Evet arkadaşlar. E, yorumları açıyoruz arkadaşlar. Yine kapanıyor maalesef. E, siz ya topluluğu da çok e, şey yapmıyorlar ama biz her gün bakıyoruz. Topluluktan mesaj e, yorum atabilirsiniz. Mesaj değil. Bu arkadaşlar e, yakında böyle videolar çekeceğiz artık, artık arkadaşlar. Böyle e, yüz like gelirse arkadaşlar Zoom açıyoruz. Bildiğiniz arkadaşlar Zoom açıyoruz. İstediğiniz kişi iste e, istediğiniz diyorum.
Takipçilerimiz mi?
Evet. Takipçilerimizle bir Zoom açalım ve sohbet yapalım arkadaşlar. İstediğiniz soruları cevaplayalım. Soru cevap da olur. E, Zoom açarım. Evet, düştüler bravo.
Arkadaşlar ben de yeni öğreniyorum. Çok şaşırdım.
Açarız arkadaşlar.
Zaten videolarımızı izliyor, e, izleyenler var bayağı arkadaşlar. Videolarımız bayağı izleniyor. Hep, hepiniz katılın arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar çok daha büyüyeceğiz.
Hepiniz katılın. Zoom'u bir çökertelim arkadaşlar.
Aynen. İnşallah arkadaşlar çok güzel de e, videolar yapıyoruz. Siz de bize destek verin arkadaşlar.
Aynen.
Like atın, abone olun arkadaşlar.
Bir de
Birlikte yürüyelim. Birlikte arkadaşlar ileriye kadar gidelim.
bir de arkadaşlar şey biz topluluktan ee, bir şey paylaşmıştık. E, Lego kutu açılımı mı, slime challenge mı?
Hı.
En çok Lego e, kutu açılımı gelmiş.
Yakında gelecek.
Onun
E,
Mama.
bombasını bir tane yapacağız arkadaşlar. Bomba bir.
evet biliyorsunuz toplu paket kutu açılımından biliyorlar.
Evet tamam. <laughs> Osman.
Şimdi hangisine devam edelim? Mandalinadan mı? Çünkü domates yesek mahvederiz.
Aa! Evet.
<laughs> Hadi.
<laughs> Domates çok zor ama ya. Çok şey.
Bir. Durun arkadaşlar, size bir şov yapacağım bakın.
Domates bu.
Bakın arkadaşlar size şov yapıyorum. Bir, iki, üç.
Benim Mada Momo. Mada, Mada Momo. Mama, Mo, Mada Momo. Mada Momo. Mada, Mada, Momo.
Hmm.
Mada Momo.
Hasta bu mu? Hadi.
Ee,
Öyle mi? Yine ne be? Üzülmez mı?
Bitirdim arkadaşlar.
ya. Çok ekşi. Ya ben
Bitirdim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha yarısı var. Boş ver, onu sonra yersin. Videodan sonra yersin. Salata, e, domatese geçeceğiz. Evet arkadaşlar.
domatese bakın maşallah.
Maşallah arkadaşlar.
Daha yeni çıkmış, taptaze.
Aynen. İçinde şey kalmış ya, çekiyoruz. Bakıyoruz domates. <laughs> Kurçuluyor. Evet, Minnoş Bey'imiz de orada uzanıyor.
Arkadaşlar bayağı büyük ya bu.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm, benim minnoşum.
Kız arkadaşlar bir de <laughs> ben yaptık onu.
Evet. Evet. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Onun eşyaların videosu çekeceğiz. Ee, çekeceğiz.
Böyle öneri öneri size şey yaptık.
Ya arkadaşlar siz de bize yardım edin. yüz like yapalım. Ee, tanıdığınız arkadaşlar e, yakın çevrenize paylaşın. Bizi arka, e, daha çok artalım. Daha çok büyüyelim ve daha çok güzel içerikler yapalım. Evet arkadaşlar, yani iki bin abone geçtik ve tripod aldık. Ee, ve arkadaşlar çekimimiz çok daha iyi oldu. Benim telefonumda arkadaşlar Huawei P yirmi Pro. Yani çekimi çok güzel. Ama e, bazen yeri böyle kötü çıkabiliyor. O telefon özelliği, megapiksel özelliği arkadaşlar.
Mama, mama, mama,
Oradan yedi yüz yirmi bin seksen yapabilirsin. Ama videoları biz bin seksen e, megapikselden çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yani yakında bir kamera daha geliyor. E, bir telefon inşallah. Onunla çekeceğiz. Çok daha güzel videolar yapacağız.
Arkadaşlar bir de e, bilmiyorum belki ama e, dört bin beş bin abone olduğumuzda belki ama GoPro alabiliriz.
Hayır, alacağız. Yakında da alacağız arkadaşlar.
Alacağız. Aynen arkadaşlar.
Bir büyü arkadaşlar sadece sizden yüz like istiyoruz.
O zaman benim elimi tutuyor. Ah.
Arkadaşlar bu arada yaptım yapmadım videosu gelecek. Yani itiraf videosu gelecek. Bu kez hazırız. Artık yapacağız.
Tamam bitti.
İki,
Evet.
Çok şükür Allah'ım yarabbim.
üç, iki, iki,
Bitti.
Domates yoğurt.
on.
Yemeye başlayalım.
Bir başladım.
Domates çok zor ama ya.
Yavaşça yiyelim.
Ben çok sevmiyorum ama domates.
Üstümüzü ben. Ben çok seviyorum kış aylarında.
Bence...
Oturuyorum arkadaşlar. Aha aha. Mahvedecek mahvedecek. Hayır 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 hayır.
Aha!
Çek elini, çek. Çek çek. Çek. Dur arkadaşlar, ben bir bunu alayım. Bu yaramazı.
Aynen.
Hadi.
İki, mata, iki, iki.
Hadi koş. Koş annem koş. Allah Allah. Şuradan da çıkayım.
Yoksa başımıza bela alacağız.
Abi.
Ya nerelere girmiş ya.
Buradan abi.
Basıyor ya bildiğin. Git buradan abi diyor bir de terbiyesiz. Biz başlayalım. One, two, three.
Uç, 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 uç. Uç. Uç.
Oh.
Basit.
Duvarda. Hayır. Saçımı yoldu. Maya. Boat.
Ona binme. Oradan çünkü tripod düşebilir. Anladım.
Boat. Bitti. Boat. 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 Burak abi kazandı. Burak abi alkışlıyoruz.
Bitti. Bağırma kız. Evet.
Burak abi kazandı. Evet, Burak abi kazandı.
Evet arkadaşlar. Bir de benim küçükken bir mandalina ağacım vardı.
Burak abi kazandı.
Hala da var. Böyle küçük bir mandalina ekmiştim. Bayağı da büyüdü. Yakın zamanda ekmeye gideceğiz.
Burak abi kazandı.
Evde de var zaten.
Bak Burak abi kazandı.
Bu arkadaşlar yakında bu videoya iyi bir like gelirse Hamza'yla da yapacağız.
Burak abi kazandı.
İnşallah. Değil mi? Akif'le de videolarımıza devam arkadaşlar.
Burak kazandı. Burak abi kazandı.
Evet, ben kazandım. Arkadaşlar dünya rekorunu bile kırarım. Hadi o kadar iddialıyım arkadaşlar.
Ben de şöyle masaya çıkayım göstereyim.
Bir dünya rekoru var. Böyle küçük muzla kıracağım gibi.
Saçım çok uzun bu arada arkadaşlar.
Ama büyük muzla daha denemedim. İnşallah yaparız.
Şu arkadaşım.
Deneyip ve göreceğiz.
Ben
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu şekildeydi. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yüz like atın.
İzleyeceğiz ya videomuzu.
yüz like bekliyoruz. Zoom açacağız. Abone ve like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hemen bay bay diyeceğim. Kamerayı kapattım. Ya iki kişi çektiğimiz için e, kamerayı kapatıyoruz. Arkadaşlar herkese bay bay.
Bay bay.